Bugün üç büyükler karşı karşıya geliyor ve kazanan takım çark çeviriyor. Bakalım hangi takımımız daha fazla galibiyet alıp çark çevirmeye hak kazanacak. Videoya devam etmeden önce büyük emek harcadığımız ve her gün rebuild videosu yayınladığımız kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. beş bin abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Devam etmeden önce hemen konseptimizi anlatalım. Burada örnek olarak açtığımız bir karşılaşma var. üç büyük takımımız üç ve üç modda karşı karşıya gelecek. Bütün takımlar birbiriyle karşılaşacak ve her maçtan sonra galibiyeti alan takım için çark çevireceğiz. Çarkımızda ise inanılmaz ödüller var gerçekten. Burada transfer bütçesi de kazanabilirler. Oyuncularının reytingleri de yükselebilir. Onun dışında direkt oyuncu da transfer edebilirler. Mbappe var, Salah var, Bellingham var, Ruben Dias var. Hiç isme girmeden istedikleri iki ya da üç oyuncuyu da alabilirler. Orası artık şansa kalmış. Takımlarımız ödüllerini aldıktan sonra toplamda üç sezonluk bir rebuild yapacağız. Bu rebuild'de de en çok şampiyonluğa ulaşan takım videonun kazananı olmuş olacak. Fikstürümüz ise şu şekilde olacak. Beşiktaş ile Galatasaray ilk maçta karşı karşıya gelecek. İkinci maç Fenerbahçe Beşiktaş arasında ve son maçımızda Galatasaray ile Fenerbahçe arasında oynanacak. Burada her takım bir maçta ev sahibi olacak yalnızca. Şimdi sözü fazla uzatmadan hemen ilk maçımıza geçelim. Beşiktaş ile Galatasaray karşılaşıyor. Beşiktaş'ın üçlüsü Gedson Fernandes, Ciro Immobile ve Rafa Silva. Galatasaray'da ise Victor Osimhen, Icardi ve Torreira var. Burada oyuncuların bireysel yetenekleri de öne çıkacak. O yüzden sonucu kestirmek gerçekten çok zor. Ve Galatasaray Beşiktaş'a karşı gerçekten çok heyecanlı. Osimhen aldı, Rafa Silva girdi araya. Gedson'a verdi. Bir kez daha Gedson uzaklardan vurdu. İlk gol Beşiktaş'tan geldi. Rafa Silva şimdi Gedson Fernandes'i gördü. Ciro Immobile aldı. Immobile yuvarladı Galatasaray. iki sıfır yenik duruma düşüyor. Henüz maçın başındayız. Bakalım cevap verebilecekler mi? Victor Osimhen kendi kalesine attı orada Gedson Fernandes. İnanılmaz bir maç oluyor gerçekten. Gedson Fernandes, Rafa Silva, Gedson vurdu, yine yandan döndü top. Gedson aldı, Icardi'den sekti top, Ciro Immobile'de kaldı. Çevirdi, Torreira girdi araya. Osimhen aldı. Tekrar Torreira, Torreira vurdu, attı golü. iki iki eşitlik var. İnanılmaz hızlı başladı maç. Yani oyuncu kaliteleri açısından gerçekten çok denk. Şimdi Ciro Immobile, Gedson bir kez daha Immobile, Rafa Silva, Immobile'yle paslaştı. Rafa Silva kötü vurdu orada. Seken top gol oldu. İnanılmaz bir pozisyon daha Gedson Fernandes atıyor. Burada Osimhen uzaklaştırmak isterken rakipte kaldı top. Lucas Torreira paslaştı. Osimhen vuramadı topa, inanılmaz kaçırdı. Şimdi Ciro Immobile aldı. Torreira'dan döndü, Immobile'nin önünde kaldı. Bir kez daha Immobile dört iki yaptı skoru. Beşiktaş gerçekten tahmin edilenden çok çok daha iyi oynuyor şu ana kadar. Şimdi Osimhen, Victor Osimhen ne yapacak bakalım, bu skoru da döndürmeyi başarabilecek mi Galatasaray? Icardi aldı. Bir kez daha Osimhen paslaşıyor. Torreira, Osimhen vurdu, o da atıyor golünü.
Hemen cevap geldi Victor Osimhen'den. Icardi de kaldı. Icardi pas geçmedi. Osimhen, Icardi. Osimhen'i gördü. Osimhen vurdu. dört dört oldu. İnanılmaz. Gerçekten muhteşem bir maç oluyor. Victor Osimhen on beş saniyede iki gol attı. Skoru eşitledi. Beşiktaş hücumda çok iyi ama defansif açıdan birazcık sıkıntı yaşıyor. Gedson'un biraz daha ağırlık koyması lazım defansa. Şimdi Rafa Silva, Gedson, Rafa Silva vurdu. Lucas Torreira'dan döndü. Bir kez daha Torreira. Osimhen'i gördü. Victor Osimhen yerden yuvarladı. Galatasaray'ı öne geçiriyor Victor Osimhen. Geriden gelen Galatasaray Beşiktaş karşısında öne geçmeyi başarıyor. Şimdi Victor Osimhen bir kez daha aldı topu. Farkı açma peşinde. Victor Osimhen kaybetti. Ciro Immobile. Immobile yakından vurdu, kaçırdı, şimdi attı golünü. Ciro Immobile de cevap veriyor Osimhen'e ve önünde seviniyor. beş beş eşitlik var. Gerçekten inanılmaz. Lucas Torreira, Victor Osimhen, Torreira Osimhen paslaşması bir kez daha. Osimhen uzaklardan vurdu orta sahadan. Beşiktaş defansı gerçekten büyük sorun yaşıyor abi. Orada kalenin önünde hiç kimse yok. Bir yerleşim problemi var Beşiktaş defansında. Skor altı beş. Bakalım Beşiktaş dönebilecek mi? Gedson Fernandes attı, altı altı yaptı. Gedson Fernandes de cevap veriyor hemen Galatasaray'a. Osimhen'in attığı yere yakın bir bölgeden orta sahadan gönderiyor topu ağlara. Gedson Fernandes gerçekten bu maç defansif açıdan kötü olsa da hücum anlamında muhteşem oynuyor. Galatasaray seri paslarla girmeye çalışıyor içeriye. Beşiktaş bu defa izin vermiyor. İyi savunma yapıyorlar. Ciro Immobile aldı. Sekti. Icardi'nin önünde kaldı. Icardi vurdu, direkten döndü. Rafa Silva pası geriye Gedson'a. Top sekti. Orada Torreira'nın önünde kaldı. Gedson girdi araya. Neler oluyor böyle? Rafa Silva, Immobile. Rafa'yı gördü. Rafa Silva gol atmayı başarıyor. Şimdi ikinci yarı başlayacak. İlk yarı gerçekten inanılmaz bir skor var arkadaşlar. yedi altı Beşiktaş önde bu arada. Uzaktan bir şut Galatasaray'dan, direkten döndü yine. Rafa Silva aldı. Rafa Silva'dan Ciro Immobile. Osimhen'in önünde kaldı. Immobile'den büyük bir hata. Osimhen cezayı kesiyor hemen. yedi yedi oldu skor ikinci yarının hemen başında. Gedson Rafa'yı gördü bir kez daha. Orada Icardi girmeye çalıştı araya. Gedson izin vermedi. Geriye döndü. Rafa Silva vurdu, Osimhen. Şimdi bir pas yerden Torreira, Icardi paslaşması bir kez daha. Icardi, Icardi vurdu. O da direğe takıldı. İnanılmaz şutlar dönüyor. Immobile uzaklardan bulamadı kaleyi. Icardi gidiyor. Gedson Fernandes girdi araya. Atabilecek mi? Gedson Fernandes top kalenin içinden çıktı resmen. İnanılmaz kaçtı. Şanssız Gedson Fernandes. Lucas Torreira, Immobile girdi araya, aldı ve gol attı. Ciro Immobile hatasını telafi ediyor. Bu defa o topu çaldı Galatasaraylı oyunculardan ve sert bir vuruşla golü yapmayı başarıyor. O inanılmaz bir gol oldu arkadaşlar. Golü anlatamadık bile. Osimhen santradan hemen bir saniye içerisinde golü buldu. Burada Icardi ile başladılar. Torreira Osimhen'e verdi. Osimhen orta sahadan çok güzel bir gol attı. İnanılmaz bir maç oluyor gerçekten. Hala eşitlik var. Şimdi araya Icardi girip Mauro Icardi de atıyor golünü.
Ben de buradayım diyor resmen Mauro Icardi. dokuz sekize geldi skor. Osimhen aldı. Osimhen de atıyor golü. ona sekiz oldu. Galatasaray farkı ikiye çıkarttı. Victor Osimhen burada ceza sahası yayının önünden yerden çok güzel bir gol attı. O da Rafa Silva engel olamıyor bu gole. Fark iki, bakalım Beşiktaş geri dönebilecek mi? Daha önce birçok fark kapandı. Beşiktaş da kapatabilir bu farkı. Rafa Silva, Gedson, Rafa vurdu, yandan döndü top. Osimhen'in önünde kaldı. Victor Osimhen artık Galatasaray'ı rahatlatan golü atıyor. Burada ataktan sonuç alamayan Beşiktaş defansı geri dönemedi. Victor Osimhen golü yapıyor. Takımını üç farklı öne geçirmiş oldu. Şimdi Ciro Immobile, Rafa Silva, Immobile, Immobile attı golü. Fark ikiye indi. Hala bir dakika var. Aslında Beşiktaş birazcık daha bastırırsa farkı kapatabilir abi. Daha önce de kapatmıştı. Rafa, Gedson paslaşması. Rafa Silva Gedson'u gördü. Gedson yerden yuvarladı. ona on bir oldu. İnanılmaz bir skor var. Fark bire indi. Beşiktaş geri dönmeyi başarıyor. Osimhen aldı şimdi. Son otuz saniyenin içerisindeyiz artık. Çok kritik. Osimhen yandan döndü. Beşiktaş geliyor, bakalım gol atabilecekler mi? Rafa Silva kaleyi aldı karşısına. Gedson Fernandes, Rafa, Gedson vurdu, atamadı golü. Belki de maçın kaderini belirleyecek golü atamadı Gedson Fernandes. Son on beş saniyedeyiz artık. Gedson, Rafa Silva, inanılmaz paslaşmalar var. Ciro Immobile'den Rafa, Gedson Immobile'ye gitmedi top. Galatasaraylı oyuncular girdi araya ve son beş saniye artık. Osimhen, Torreira uzaklardan vurdu ve skoru belirleyen golü atıyor resmen. Ve hakem maçın son düdüğünü çaldı artık. Beşiktaş Galatasaray'a iki farklı yenildi. İlk yarıyı önde kapatmışlardı ama maç sonunda geri dönen takım Galatasaray oluyor. Böylelikle çarkı da Galatasaray çevirecek. Bakalım Galatasaray'a ne çıkacak? Gerçekten çok heyecanlı. Şimdi çarkımızı çevirdik. Galatasaray'a gelen seçenek Jude Bellingham oldu. Galatasaray ilk çarktan Bellingham'ı çıkartmayı başarıyor. Bence gayet iyi bir seçenek abi. Çünkü o bölgede eksiği vardı Galatasaray'ın. Mertens ya da Sara oynayabiliyor o bölgede. Tam da istediği bir oyuncuyu almış oldu Galatasaray. Ve Jude Bellingham Ali Sami Yen'e ayak basıyor. Gördüğünüz gibi Galatasaray'ın yeni transferi Bellingham oldu. Ve ikinci maçımızda Fenerbahçe Beşiktaş'a karşı. Fenerbahçe'nin üçlüsü Saint-Maximin, Talisca ve Skriniar. Beşiktaş ise geçen maçtaki üçlüsüyle yine Ciro Immobile, Rafa Silva ve Gedson Fernandes. Beşiktaş'ın gerçekten kazanmaktan başka çaresi yok. Son maçını oynayacak. Çarkı çevirmesi gerekiyor. Fenerbahçe'de ilk maçını kazanmaya çalışacak. Tabii ki de bakalım sonuç nasıl olacak. Şimdi Gedson'a doğru. Gedson önde kaldı. Ciro Immobile. Ciro Immobile pas vermeyi tercih etti. Şut çekse belki de gol olacaktı. İnanılmaz bir Hata. Gedson Fernandes atamıyor golü. Gedson Fernandes vurdu, dışarıda top. Çok kötü vurdu gerçekten. Tellerin üzerinden dışarı çıktı top. Şimdi Maximen'den Skriniar'a. Skriniar gol atmayı başardı. İnanılmaz attı hem de. Daha henüz hata başlatırken Fenerbahçe, Skriniar yandan güzel yerden bir vuruşla Beşiktaşlı futbolcuları geçmeyi başardı ve golü attı. Bakalım cevap verebilecek mi Beşiktaş bu gole? Şimdi Ciro Immobile aldı. Immobile Rafa Silva'yı gördü ve hemen cevap geliyor Beşiktaş'tan Rafa Silva ile. Şimdi Rafa Silva aldı. Gedson'u gördü. Gedson Fernandes atıyor golü. Beşiktaş'ı iki bir öne geçiriyor. Skriniar, Milan Skriniar bir kez daha Talisca'ya önünde kalacaktı ki Immobile girdi araya son anda. Gedson'a verdi pasını ve Gedson Fernandes skoru üç bire getiriyor. Saint Maximin bir büyük pas hatası direkten döndü. Immobile tamamlayamıyor. İnanılmaz büyük bir hata. İki takımdan da Gedson Fernandes gönderemedi kaleye. Şimdi Anderson Talisca inanılmaz kötü bir vuruştu ondan. Oyunculara neler olmuş böyle. Anderson Talisca, Milan Skriniar yerden bir pas hatası Gedson'la kaldı. Gedson çevirdi. Rafa Silva bir kez daha Gedson. Gedson Immobile'ye harika geldi Beşiktaş ama direkten döndü. Maximin, Skriniar maç inanılmaz tempo kazandı. Maximin harika bir gol atıyor. Saint Maximin belki de bu kapışmanın en güzel gollerinden bir tanesini attı. Ayağında sektirdi, önce topu havaya kaldırdı ve çok sert gönderdi. Şimdi Gedson Fernandes Rafa Silva'yı gördü. Rafa'dan Immobile, hemen bir gol de Beşiktaş'tan geliyor. Şimdi Talisca Maximin paslaşması. Skriniar'ı gördüler. Maximin vurdu, o da atıyor golü. dört üç oldu. Beşiktaş'ın bir farklı üstünlüğü devam ediyor. Şimdi Talisca Skriniar'a bir kez daha orada Talisca aldı. Skriniar, Maximin, Skriniar, Maximin'le paslaştı bir kez daha. Skriniar vurdu, atıyor golünü. İlk yarının sonuna yaklaşırken skorda eşitlik var. Ciro Immobile derken eşitlik yok arkadaşlar. Beşiktaş beş saniyede gol atmayı başarıyor. Rafa Silva işte böyle seviniyor. Yani gerçekten Beşiktaş'ın kazanmaktan başka çaresi yok. Çarkı çevirmesi lazım. Ve ilk yarı bitti, bakalım ikinci yarıda neler olacak. Saint Maximin'den Skriniar'a bir kez daha araya Gedson Fernandes girdi. Gedson Maximin vurdurtmadı ona. Rafa Gedson paslaşması. Bakalım ne olacak? Gedson Fernandes çevirdi. Rafa Silva Saint Maximin'in golüne resmen cevap veriyor. O nasıl bir vuruş? İnanılmaz vurdu. Hem de orta sahadan voley golü attı adam. Gerçekten muhteşem bir oyuncu. Özellikle tam olarak bu modun oyuncusu diyebiliriz. Talisca Immobile girdi araya. Ciro Immobile boş kale, Immobile de atıyor golü. Fark üçe çıktı artık. Bakalım Fenerbahçe cevap verebilecek mi? Şimdi Anderson Talisca Skriniar'la paslaştı. Hemen cevap geldi ama daha iki gol farkı var arkadaşlar. Immobile vurdu, inanılmaz. Immobile de santradan atıyor. Beşiktaş Fenerbahçe'nin farkı kapatmasına izin vermiyor gerçekten. Geçen maçta Galatasaray'ın uyguladığı taktiği bu defa Beşiktaş yaptı.
Rafa Silva'dan Ciro Immobile bir kez daha Rafa Silva ile paslaştı. Ciro Immobile çıkarttı. Rafa Silva! O nasıl bir gol, o nasıl bir vuruş. İnanılmaz bir gol daha attı Rafa Silva. İşte iki rakibinin önünde muhteşem bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Gedson Fernandes çok büyük bir hatada golü atmayı başardı. Milan Skriniar topu resmen atan başlangıcında Gedson'un ayağına gönderdi abi. Beşiktaş farkı bayağı bir açtı. Rafa Silva da atıyor golü. on bire beş oldu. Fark altı artık. Anderson Talisca Saint Maximin'e. Skriniar son dakikalarda gol atsa da maalesef bunun pek bir katkısı yok arkadaşlar. Artık Beşiktaş maçı kazandı diyebiliriz. Ve hakem maçın son düdüğünü çalıyor. Kazanan Beşiktaş oldu. Hem de bayağı bir farklı kazandılar. Ve çarkımızı bu defa Beşiktaş için çevireceğiz. Bakalım hangi seçenek gelecek. Gerçekten çok heyecanlı. Çarkımızı döndürdük. Beşiktaş'a gelen seçenek yüz milyon euro oldu. Beşiktaş'ın böylelikle yüz milyon euroluk oyuncu alma hakkı var. Şimdi hemen ona bakalım. Beşiktaş'a da transferimiz Rafinha oluyor. Barcelona takımından doksan yedi nokta beş milyon euroluk bir piyasa değeri var. Hem de genç bir oyuncu, yaşı çok yüksek değil. Salah'ı alsaydık Salah'ın yaşı yüksek arkadaşlar. Rebuild üç sezon süreceği için orada düşebilirdi reytingi. Bu arada hani piyasa değerlerini net görebilmek için bu siteden baktık bu defa oyuncumuza. Ve son maçımızda Galatasaray Fenerbahçe'ye karşı, iki takım için de çok kritik gerçekten. Galatasaray daha önce çarkı bir kez çevirmişti. Bir kez daha çevirip iyice güç kazanabilir. Fenerbahçe ise daha henüz çeviremedi. O yüzden kazanmaktan başka çaresi yok. Bakalım sonuç ne olacak? Maça Galatasaray başladı. Victor Osimhen Torreira'yı gördü. Torreira'dan Icardi'ye, Icardi gol atmayı başarıyor. Mauro Icardi henüz maçın başına takımını bir sıfır öne geçirdi. Burada Torreira'nın asistinde güzel bir vuruşla attı golü. Şimdi Saint Maximin zorluyor Galatasaray defansını. Icardi'nin önünde kaldı. Icardi vurdu, attı golü. Mauro Icardi ikinci golünü atıyor. Takımını da iki sıfır öne geçirmiş oldu. Burada Saint Maximin birazcık fazla oyalandı topla ve Mauro Icardi bunu affetmedi. Şimdi Milan Skriniar Saint Maximin'i gördü. Maximin geri çevirdi Talisca. iki bir yapıyor. Hemen karşılık geldi Fenerbahçe'den. Şimdi Lucas Torreira Osimhen'le paslaştı. Bir kez daha Torreira direkten döndü. Torreira yine direkt neler oluyor. Mauro Icardi, o bu da direkt ama Osimhen topu çok sert gönderdi içeriye ve golü atmayı başardı. Tam üç defa üst üste yandan döndü top. En sonunda Victor Osimhen sert bir şekilde gönderdi içeriye. Şimdi Victor Osimhen'le hata çıkıyor Galatasaray. Torreira vurdu ve gol geldi. İnanılmaz fark üçe çıkıyor. Galatasaray çok hızlı başlamıştı maça. Fenerbahçe'nin karşılık vermesi lazım. Osimhen, Osimhen gidiyor. Osimhen beş bire getirdi skoru. Hiç tahmin etmeyeceğimiz bir skor gerçekten. Burada Osimhen ayak ucuyla dokundu.
Skriniar'ın bir müdahale yapması lazımdı yani açıkçası. İki takım da çok denk arkadaşlar. Hücumda da defansta da. Bu arada Talisca golü attı bir kez daha. Yani Talisca da olmasa Fenerbahçe bu iki golü de atamayacak. Osimhen. Osimhen direğe takıldı. İnanılmaz sert çekti. Milan Skriniar'da kaldı top. Talisca o da direğe takıldı. Şimdi Victor Osimhen, Icardi. Osimhen, Icardi paslaşması. Icardi altı iki yaptı skoru. Neler oluyor böyle? Maça damga vurdu resmen Icardi. Yanlış bilmiyorsam bu üçüncü golü. Torreira vurdu. Defans girdi araya. Çok kötü çıkarttılar. Maximin neler yapıyor abi öyle. Lucas Torreira'nın önünde kaldı top. Burada gerçekten hiç yapılmayacak bir müdahale Maximin'den. Bıraksa kontrol etse daha iyi abi ama o topu Torreira'nın önüne atmayı tercih etti. Fark gittikçe açılıyor. Maximin Skriniar'a yine direkten döndü. Bir ani atak, Osimhen kötü tamamladı. Yerden pası Victor Osimhen'e, Icardi aldı. Osimhen gönderdi ve gol geldi. sekiz iki oldu skor. Daha ilk yarı bitmeden fark altıya çıktı. Ben bu kadar bir kadro farkı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Fenerbahçe'nin oyuncuları da çok iyi ama bu maç hiç varlık gösteremiyorlar. Şimdi Osimhen Icardi'ye gönderdi. Mauro Icardi artık kaçıncı golünü attı sayamıyorum gerçekten. Milan Skriniar Saint Maximin'e, Maximin vurdu, çok kötü gönderdi. Dönen top Talisca röveşataya kalktı, atamadı. Victor Osimhen, Victor Osimhen ona iki yaptı artık. Yani daha önce de bu modda maçlar yaptık arkadaşlar. Hiç böyle bir skor görmedim. Yine de Fenerbahçe'nin umudu var tabii ki de. Bu arada Osimhen bir gol daha attı. İnanılmaz ya. Sonuçta üç sezonluk bir rebuild yapacağız. Orada başarılı olabilir arkadaşlar. Son kırk beş saniye artık. Mauro Icardi, Lucas Torreira, Victor Osimhen, bir kez daha Torreira. Osimhen burada atıyor golü. on ikiye iki oldu. Fark on. otuz saniyenin içerisindeyiz artık. Anderson Talisca, Victor Osimhen çok uzaklardan attı golü. Ve hakem maçın son düdüğünü çaldı. Çok farklı bir skorla Galatasaray kazandı. Gerçekten hiç beklediğim bir sonuç değildi arkadaşlar. Böylelikle çarkı son defa Galatasaray çevirecek. Geçen sefer şansları yaver gitmişti. Bakalım bu defa da iyi bir şey çıkartabilecekler mi? Çarkımızı çevirdik Galatasaray için. Bakalım ne gelecek? yüz elli milyon euro geldi Galatasaray'a da. Böylelikle Galatasaray yüz elli milyon euroluk oyuncu alacağız. Burada Galatasaray'ın Bellingham'dan sonra hücum bölgesinde bence sıkıntısı kalmadı. O yüzden bu paraya bir sağ bek bir de sol bek alacağız Galatasaray'a. Bunun için de ilk transferimiz Paris Saint Germain'den Eşref Hakimi olacak. Sol bek mevkisine de Milan'dan Theo Hernandez'i alacağız. Bu iki oyuncunun yaklaşık piyasa değeri yüz elli milyon euro. Böyle bir milyon euroluk sapmalar olabilir arkadaşlar. Yani sıfıra sıfır direkt tam yüz elli tutturmamız imkansız yani. Rebuild'imize başlamadan önce takımların bir kadrolarına da bakalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Beşiktaş'a Rafinha'yı transfer ettik. Galatasaray'da kadrosunu bayağı bir güçlendirdi. Önce ofansif orta sahaya Bellingham'ı aldılar.
Sol beke Theo Hernandez ve sağ beke de Eşref Hakimi geldi. Fenerbahçe ise bu rebuild'de mevcut kadrosuyla oynayacak ama onların da şansı var arkadaşlar. Yani F C yirmi beş oyununda her an her şey olabilir. Ve rebuild'imize de başlıyoruz artık. Bir Süper Lig'i Adana Demirspor ile takip edeceğiz. Şimdi ilk sezonun sonuna doğru ilerleyelim bakalım hangi takımımız şampiyonluğu kazanacak. Ve ilk sezonun sonuna geldik. Bakalım Süper Lig'de sonuçlar nasıl? Şimdi puan durumuna bakacağız. Yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyoruz. beşinci Trabzonspor olmuş. dördüncü Başakşehir. üç büyükler ilk üçe girmeyi başarmışlar. üçüncü sıradaki takımımız Fenerbahçe oluyor. Çark çevirememişti Fenerbahçe, burada puan durumunda da üçüncü sırada kalmış. İkinci sırada Beşiktaş var ve şampiyon Galatasaray seksen sekiz puanla. En yakın rakibi Beşiktaş'a on puan fark atmış. Böylelikle ilk sezonun şampiyonu Galatasaray oldu. Bu arada Fenerbahçe'de Türkiye Kupası'nı kazanmış. Avrupa Ligi'ne de bakalım arkadaşlar. Çünkü bir sürpriz varsa sıralamayı etkileyebilir. Burada Beşiktaş grupları beşinci tamamlamış. Galatasaray sekizinci. Fenerbahçe'de on üçüncü. Beşiktaş ve Galatasaray direkt son on altıya yükselmiş. Fenerbahçe'de playoff'ta Anderlecht'i geçip son on altıya gidiyor. Bu turda Beşiktaş Olympiakos'u geçmiş. Fenerbahçe Tottenham'a elenmiş. Galatasaray da A E K'ya elenmiş. Beşiktaş çeyrek finalde A E K'yı yenmiş. Beşiktaş yarı finale çıkıyor. Bakalım yarı finalde ne yapmış? Yarı finalde de Roma'yı geçiyor Beşiktaş. İnanılmaz. Finalde kupayı kazanmış olabilir. Şimdi ona bakacağız. Nice yenilmiş. İnanılmaz gerçekten. Finale kadar yükselip finalde kaybediyor. Yine de bence bu Beşiktaş'a bayağı bir artı puan kazandırır. Gol kralında ilk sırada Piatek var Başakşehir'den. O kadar yıldızın içinden Piatek lider. Burada yeni transferlerden Bellingham'ın yirmi bir golü var. Asist krallığında da Osimhen ilk sırada on iki asistle. Gol yenmeyen maçta da Berke Özer. Şuradan yeni transferlerin bir istatistiklerine bakalım. Beşiktaş'ta bu arada Ciro Immobile yirmi üç gol yedi asist yapmış. Rafinha da otuz altı maçta on bir gol beş asist yapıyor. Rafa Silva'nın da on iki gol yedi asisti var. Fenerbahçe'de Edin Dzeko en skorer isim on sekiz gol dört asistle. Yusuf En-Nesyri de on dört gol yedi asist yapmış. Galatasaray'da Osimhen yirmi iki gol on iki asist yapıyor. Yeni transferlerden Jude Bellingham'ın yirmi bir gol dört asisti var. Bayağı iyi gerçekten. doksan iki reytinge kadar da yükselmiş. Yine aldığımız bek oyuncularından Eşref Hakimi de otuz üç maçta oynamış. İstikrarlı bir görüntü sergiliyor. Theo Hernandez'in de otuz altı maçı var. Bakalım ikinci sezonda ne olacak? İlk sezonda Galatasaray şampiyon olsa da Beşiktaş'ta U E F A'da final oynadı abi. Yani dengeler değişebilir. Fenerbahçe'nin de bir sürpriz yapmasını bekliyorum açıkçası. Şimdi ikinci sezonumuzun sonuna doğru ilerleyelim. Ve ikinci sezonun da sonuna geldik. Bakalım ligde şampiyon hangi takım olmuş? beşinci sırada bir kez daha Trabzonspor var. dördüncü Sivas. üç büyükler yine ilk üçe girmeyi başarmış. üçüncü Sıradaki takımımız Fenerbahçe yine üçüncü oluyor. Gerçekten bir sürpriz yapamadılar. Onlardan birazcık daha fazla şey bekliyordum. İkinci sırada Galatasaray var ve şampiyon Beşiktaş oluyor. Hem de averaj farkıyla şampiyon olmuşlar. İnanılmaz gerçekten, aynı puandalar. Geçen senenin UEFA finalisti Beşiktaş bu sene Galatasaray geçmeyi başarmış. Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanıyor. Birazcık teselli bulmuşlar burada. Geçen senenin şampiyonu Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamalarını otuz birinci tamamlayıp elenmiş. Bakalım Avrupa Ligi'nde durumlar nasıl? Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin burada olması lazım. Beşiktaş geçen sene final oynamasına rağmen bu sene yirmi yedinci sırada. Gruplardan bile çıkamıyor. Başakşehir'de yirmi dokuzuncu. Fenerbahçe otuz altıncı olmuş. İnanılmaz gerçekten. Yalnızca bir puan toplamışlar. Yani bu videoda Fenerbahçe niye bu kadar kötü oldu anlamadım. Takımlarımız Avrupa'da çok yoklar bu sezon maalesef. Hemen bir gol krallığına bakalım. Rafinha yirmi golle gol kralı oluyor. Yine yeni transferlerden Jude Bellingham da üçüncü sırada. Asist krallığında da Jude Bellingham var. on bir asistle ilk sıraya yerleşmiş. Gol yenmeyen maçta da Beşiktaş'tan Mert Günok. Hızlı bir şekilde takımlarımızın istatistiklerine bakalım. Ciro Immobile'nin on gol altı asisti var ama Rafinha damga vurmuş resmen sezona. yirmi gol beş asist yapıyor. Rafa Silva da on bir gol beş asistle oynamış. Fenerbahçe hayal kırıklığı yaratmaya devam ediyor maalesef. Hala Anderson Talisca on iki gol on asist yapmış. Szymański'nin de on üç gol iki asisti var. Burada forvetlerden hiç verim alamamış Fenerbahçe. Galatasaray'da da sezonun oyuncusu Jude Bellingham on sekiz gol on bir asist yapıyor. Burada hem Icardi hem de Osimhen takımdan ayrılmış abi. Hakim Ziyech falan geri dönmüş, Zaniolo geri dönmüş. Galatasaray'daki düşüşün de sebebi bu. Yine de son sezonda her an her şey olabilir arkadaşlar. Biz neler neler yaşamadık ki bu oyunda. Yani Fenerbahçe şampiyon olup U E F A'yı bile kazanabilir. Beşiktaş da şampiyon olabilir. Onlar da çok iddialı. Galatasaray biraz güç kaybetmişe benziyor açıkçası. Onların da ne yapacağını merak ediyorum. Şimdi üçüncü ve son sezonumuzun sonuna doğru ilerleyelim. Ve sezon sonuna geldik. Artık her şey birazdan belli olacak. Şimdi yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyoruz puan durumunda. beşinci sırada Başakşehir var. dördüncü Trabzon olmuş. üç büyükler bir kez daha ilk üçte. üçüncü sıradaki takım yine Fenerbahçe. Bakalım ikinci ve şampiyon kim olmuş abi? Burası çok kritik. Beşiktaş ve Galatasaray'dan bir tanesi yine şampiyon. Bu sezonda ilk sırada olan takım muhtemelen videonun da kazananı olacak. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. İkinci Beşiktaş, şampiyon Galatasaray oluyor. üç sezonda iki şampiyonluk almış oldu Galatasaray. Beşiktaş'ın da bir şampiyonluğu var. Bir de UEFA Kupası finali var. Eğer Avrupa'da yine iyi işler yaptıysa Beşiktaş aslında Galatasaray'ın önüne geçebilir. Türkiye Kupası'nı yine Fenerbahçe kazanmış. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray grup aşamalarını on yedinci tamamlıyor. Beşiktaş ise yirmi beşinci Sırada maalesef elendi. Galatasaray'ın da macerası çok uzun sürmüyor. P S G'ye daha playoff'larda elenmişler. UEFA Kupası'nda Fenerbahçe grupları beşinci tamamlamış. Son on altı turunda ne yapmışlar? Benfica'yı geçiyorlar. Çeyrek finalde de Wolfsburg'u yenmiş Fenerbahçe. Yarı finalde Arsenal'a elenmiş. Şanssız bir eşleşme. Lyon ya da Celtic gelseydi finale yükselebilirdi. Zaten kupayı da Arsenal kazanmış abi. Fenerbahçe gerçekten bu videoda çok şanssız. Galatasaray Oyarzabal diye bir oyuncu almış. Gol krallığında ilk sırada. İkinci Talisca, üçüncü Rafinha. Asist krallığında da Ahmet Kutucu var Galatasaray'dan. Gol yenmeyen maçta da ilk sırada Bilal Beyazıt bulunuyor. Hemen hızlı bir şekilde oyuncularımızın istatistiklerine bakalım ve bildiğimizin değerlendirmesini yapıp o şekilde kapatalım. Beşiktaş'ta Bruno Petkovic diye bir oyuncu almış forvete, on altı gol yedi asist yapıyor. Immobile ayrılmış abi bu sezon. Yine Rafinha'nın da on sekiz gol dört asisti var. Bayağı bir katkı verdi Rafinha Beşiktaş'a. Rafa Silva birazcık aşağılarda kalmış, dokuz gol beş asist. Fenerbahçe'de Yusuf En-Nesyri on iki gol üç asist yapıyor. Becker diye bir oyuncu almış, onlar da forvette beş gol dokuz asisti var. Ve Anderson Talisca'da on dokuz gol üç asist yapıyor. Galatasaray'da Oyarzabal seksen iki reytingde bir forvet oyuncusu almışlar. yirmi yedi gol altı asist, harika bir katkı. Ahmet Kutucu on iki gol on bir asist yetmiş üç reytingde ama bayağı bir verim vermiş. Jude Bellingham'ın da on yedi gol dokuz asisti var. Yani kazananı belirlemek gerçekten çok zor olacak arkadaşlar. Çünkü Galatasaray birinci ve üçüncü sezonlarda şampiyon oldu ama Beşiktaş da ikinci sezon şampiyon olup ilk sezon U E F A'da finale kadar yükseldi. Fenerbahçe'nin de bu arada bir yarı finali var U E F A'da. Yani burada devreye acaba UEFA mı daha değerli yoksa lig mi? Bu soru giriyor. Sizce bu videonun kazananı hangi takım oldu arkadaşlar? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Böylelikle bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. beş bin abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz rebuildlerde yorumunuza, videomuzda yer verdiğimizi de unutmadan söyleyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.